Merhaba sevimli izleyiciler, ben Leyla Penahlı. 2025 Haziran ayı burç yorumları söylemek için sizlerle görüşe geldim. Benim sevimli başaklarım ve yükselen burcu olan başaklarım, bakalım sizi Haziran ayında neler bekliyor. Haziran ayında Güneş 21 Haziran'a dek sizin tam da kariyer evinizde olacak, 10. evinizde olacak. Ve sevimli başaklar, düşünün ki kariyer evinde ne de her vazifede yükseliş veya aileniz, aile hayatında ciddi adımlar atan insanlar kariyer evinde bir önemli bir adım atırlar. Ve Güneşin sizin kariyer evinde olması, belki de başaklar evlilik adım atacaklar. Belki de sizin bir bebeğiniz dünyaya gelecek, dede olacaksınız, nene olacaksınız, torununuz dünyaya gelecek veya siz bir düğün, evlilik adım atacaksınız veya vazifede yükseliş olacak ve şu adımlar olacak. Ve 10. ev kariyer evi şudur: kendi soy isminden o evlendiği kişinin soy ismini almak. O da bir kariyer evinde bir zirvedir, bir yükseliştir. Ve bunlar gündemde olacak. Venüs gezegeni ise Boğa burcuna geçiyor 6 Haziran'da sizin 9. evinizde. Ve 9. evde artık Venüs orada bir aşk getirir. Bu bekar, boşanmış başaklar için bu bir ikinci evlilik adımı olabilir. İkinci kere bir sevgi, bir aşk. Bu yabancı insan olabilir veya yabancı memlekette yaşayan bir insan olabilir, bir bayan olabilir bekar başaklar için. Ve bu sizin imtihan vermek, diploma işi almak ve üniversiteni bitirmek, böyle bir mutluluk yaşayacaksınız. Belki de bir mahkemede bir davanız var ve o davanı siz kazanacaksınız. Şöyle bir mutluluk yani mutluluğu yaşayacaksınız ve belki de yabancı memlekete gideceksiniz. Siz bir vize alacaksınız veya bir ezamiyet olarak gideceksiniz veya evlenerek, çünkü 9. ev ikinci evlilik demekti. 9. ev ve belki de siz ikinci kere evlenip bir balayına bir yabancı memlekete gideceksiniz. Şöyle bir şeyler olabilir. Çünkü Haziran ayı çok olumlu bir aydı. Neden? Çünkü 3 gezegen Venüs, Merkür, Mars gezegeni düz yönde ilerleyir. İster düğün, ister nikah masasına oturmak, nişan, kına çok olumlu bir ərəfədir. Ve biz Haziran ayının en önemli olan hadisesini yaşayacağız. JÜPİTER gezegeni burç değişiyor. En mutluluk, en güzel şans getiren, bol bol mutluluk getiren gezegenlerin en büyüğü ve Noel babası olan JÜPİTER gezegeni məhz 10 Haziran'da Ve sizin 11. evinize geçecek. Yengeç burcuna bir senelik orada olacak 2026 1 Temmuz'a dek. Ve 8'inde Haziran'da Merkür artık sizin 11. evinize geçecek ve burada dostlarınız fazlasıyla olacak ve bu sizi büyütecek, çoğaldacak. Belki de siz büyük insanların, toplu şekilde olan insanların önüne çıkacaksınız, çıkış edeceksiniz. Bir olabilsin ki bir partide siz çıkıp bir çıkış edesiniz veya bir dostlarınızla düğünü olacak, toplu şekilde insanların karşısında herkesin fikri sizde olacak. Çünkü orada yani bir sene boyunca Jüpiter yani yeni ideyalar, arzuların, hayallerin gerçek olduğu bir, gerçekleştiği bir evde 11. ev ve Jüpiter'de siz istediğiniz bir hayali gerçekleştirecek bir sene boyunca ve yani Jüpiter'den güzel bir dost arkadaş isteseniz onu verecek size. Jüpiter'den yeni bir proje, layihə, internetle, online'la yani toplu şekilde insanların karşısına çıkıp ve özünüzü təqdim etmek ve sizin işinizi, layihənizi bəyənsinlər. Şöyle bir şeyler isteseniz onu size verecek Jüpiter və söylediğim kimi veya olabilsin ki elə bir biznes kurasınız ve o biznesde çoklu insanlar olsun. O insanların başında məhz siz durasınız. Şöyle bir şeyler de olabilir. Ve 11'inde Dolunay Yay burcunda olacak. Sizin məhz 4. yuva evinizde. Ve burada size belli olacak ki siz artık nerede yaşıyorsunuz. Belki de yeni bir eve taşınacaksınız. Belki de yeni bir kira eve, daha konforlu bir eve taşınacaksınız. Geniş, gembol. Size bazı şeyler, karanlık kalan konular ışık yüzü görecek. Çünkü Dolunay bir şey ışıklandırır ve oranı gösterir ki evet bak şu iş bitti, yekunlaştı ve gizli saklı işler yüze çıkacak, ışıklanacak. Neden? Belki de ailenizde sizden gizledilen bir şeyler var, o yüze çıkacak. Belki de aile akrabalıklarınızda sizden gizledilen bir konu var, onu siz yüze çıkaracaksınız. Belki de senet evraklar toplayacaksınız, evle ilgili tapu işleri veya onlar bitecek veya bir toprak almak, ev almak veya satmak, taşınmak, şunlar bir artık belli olacak ki siz ne istiyorsunuz ve o ay belirlenmesi onu ışıklandırır. Yani bitti artık, bu iş bitti, yekunlaştı. 17'sinde Mars gezegeni olacak sizin birinci evinizde. Məhz Başak Burcu'na geçiyor Mars gezegeni. Aslan'daydı, artık Başak Burcu'na geçiyor ve Bol bol enerjiniz olacak. Yani gücünüz, cesaretiniz daha da fazla artacak. Yani insanlarla öz fikrinizi bildirerek, öz ideyanızı söyleyerek, öz projenizi, layihənizi mesela çekinmədən göstərərək öz işinizin peşində olacaksınız və belki de siz sporla məşğul olmağa başlayacaksınız. Artık yani artık kilolardan azad olmaq üçün artık yaz gəlir, biraz diyet saxlayacaksınız, spor yapacaksınız və 21-də məhz gecə-gündüz bərabərliyi yaşayacağız. Güneş sizin 11. evinizə, dostlar evinizə keçəcək və Yengeç burcunda olacaq və ondan sonra isə 22'si, 23'ü, 24'ü, 25'i çok olumlu bir ərəfədir, olumlu bir günlərdir və yeni ayda Yengeç burcunda məhz 25'ində sizin 11. evinizdə olacaq və düşünün, orada yeni ay var, Güneş var, JÜPİTER gezegeni var, Merkür var. Hepsi sıralama yan yana olduğundan çalışın o günü bir yüreğinizde arzu, bir dilek tutun ve bir kağıda yazın ve o günleri o kadar dolu dolu yaşayın ki çok yani bir şans gelir size. Bir belki de bir dostunuz size bir jest yapacak, beklenmediğiniz bir iş layihə gelecek. Belki de siz düğün yapacaksınız ve herkes sizin etrafınıza toplanacak. Şöyle bir mutlu bir hadiseler yaşayabilirsiniz ve çok dikkatli olmalısınız. 27'si, 28'inde ve 29'unda gergin günlerde, stresli günler olacak. Çalışın o günü atacağınız adım çok yani 100 ölç bir biç. Ben şöyle bir söyleyeyim. Çok bir düşünün, ondan sonra adım atın. Düşünün, ondan sonra söyleyeceğiniz sözü söyleyin ki sonradan pişman olmayasınız. Ve Haziran ayını ben söyleyeyim, yani 11'in, 18'in, 25'inde sizin için çok yani yatta kalan bir günler olacak. Yani hayatınızı bir sene boyunca artık nasıl yaşayacaksınız, artık neler yapacaksınız, sanki onu göreceksin. 11'i, 18'i, 25'i günlerinde sizi onu gösterecek ki evet, bundan sonra siz artık ne etmelisiniz, neler yapmalısınız. Yani Haziran ayı çok güzel bir aydı sevimli başaklar. Hele sizin için daha güzeldi. Yani JÜPİTER gezegeni tam da sizin o arzularınızın, hayallerinizin gerçek olacağı bir eve adım atıyor ve bir sene boyunca siz istediğinizi size verecek. Bak belə sevimli başaklar, ben Leyla Penahlı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi, rəylərinizi yazın. Beğendinizse beğenme düğmesine basın. Bu benim için çok önemlidir. Sağ olun, Allah'a emanet olun.